Toplantıya gidiyordum, geç kalma ihtimalim vardı, hemen bir taksiye bindim. Şoför muhabbeti bol biriydi, o anlattı, ben dinledim, iş yerine vardık, taksi ücreti 9 lira 75 kuruş, ben 10 lira uzattım ve üstü kalsın kardeşim dedim, ama şoför diretince, dörtlüleri yaktı, indi araçtan, büfeye gitti. Elinde bozuklukla döndü, bana 25 kuruş uzattı. Birader dedim, 9,75 değil de 10,50 yazsaydı, ister miydin 50 kuruş benden? Ne alacağım ağabey 50 kuruşu dedi, peki neden 25 kuruş için o kadar uğraştın, vaktin var mı ağabey dedi, var dedim, çek kapıyı o zaman, o an muhabbet başladı. Sadece 5 dakika ama bana öyle şeyler anlattı ki, İngiltere'de profesörlerden ders aldım ama onların haftalarda öğretemediğini, bu taksici bana 5 dakikada öğretti. Biz Keçiören'de 5 kardeştik dedi, babamız rençberdi, günlük yevmiye ile geçinirdik. İş bulamazsa, biz eve geldiğinde yüzünden anlardık, akşam yer sofrasında yemek yerdik, babam durun kalkmayın derdi, önce dua ederdik, sonra nasihat, dürüst olun, evinize haram lokma sokmayın, yan komşumuz zengindi, babası birahane işletir, kumar oynatırdı. Onların yeni eşyaları olurdu, biz hep eskilerini giyerdik, ama o amca bahşiş verdiği için, mahalleden geçerken ayağa kalkardık, babamız gelince kalkmazdık, çünkü verecek bir şey yoktu. Derin bir nefes aldı, sonra devam etti. Babam vefat etti, 6 ay sonra komşu baba da öldü, onun çocuklarına apartmanlar, paralar, birahane kaldı, bize ise, bakkal veresiyesi ve babamızın sözleri kaldı, evladım, işinizi dürüst yapın, hakkınız olmayan parayı almayın. Sonra bana dönüp dedi ki, ağabey, aradan 15 yıl geçti, o iki kardeşin ailesi dağıldı, malları bitti, ikisi de cezaevinde. Biz 5 kardeş mi? Hepimizin birer taksisi, birer evi, birer ailesi var. Geçenlerde abim bizi topladı, asıl mirası bizim baba bırakmış dedi ve hepimiz ağladık. Taksimetrenin yazmadığı 10 kuruşu bile evimize sokmadık, her şeyimiz var Allah'a şükür. Tam inecekken, dur ağabey dedi, asıl bomba şimdi, nedir bomban dedim. Biz şimdi nerede oturuyoruz biliyor musun? Merakla baktım. O iki kardeşin oturduğu 5 katlı apartmanı biz aldık. 5 kardeş, şimdi orada oturuyoruz ve ekledi. Ağabey, evladına ne araba bırakılır, ne apartman, ne de para, evladına bırakacağın tek şey, değerlerdir, gerçek miras işte budur.